Merhaba çocuklar. Fatih Selim'le beraber parka geldik. Akülü arabamıza bindik. Burada yakında en yakın parkı keşfetmeye geldik. Yeşil salıncağa binerek park gezimize başlayabiliriz. Akülü arabamız da burada. Gördüğünüz gibi mavi renk akülü arabasıyla geldi Fatih Selim. Bu akülü arabasını çok seviyor çünkü bu çok güzel gidiyor. Hiç yavaş yavaş gitmiyor. Çok keyifli oluyor. Yeşil renk salıncak. Burada kırmızı bir tane kaydırak var. Sonra sarı bir kaydırak var. Acaba Fatih Selim sarı kaydıraktan mı kaymak ister, kırmızıdan mı? Ne? Babam var. Şu an korkacak hiçbir şey yok anneciğim. Bak şimdi Fatih Selim salıncaktan inince kaydıraktan kaymak ister misin? Tamam, o zaman salıncaktan sonra kaydıraktan kayacağız. Ve akülü arabamız da burada bizi izlemeye devam ediyor. Bakın burada da bir tane tahterevalli var. Yanına da bir tane arkadaş olsaydı ona binerdi. Çok eğlenceli olabilirdi. Parkımız çok güzel. Bak burada süslemişler buraları. Harika bir park keşfettik biz. Buraya Yusuf'la beraber yine gelelim değil mi anneciğim? İkiniz beraber oynarsınız. Hadi in istersen kaydıraktan da kay şimdi. Sonra da tekrar ona binersin.
Hadi durdur ayaklarına.
Ayaklarına sen salıncağı durdurabiliyor musun? Ah, ah başardı. Evet evet, bravo. Çok güzel. Hadi in bakalım şimdi. Hu kanat.
Ben
<laughs> Evet, şimdi koş kaydıraktan.
Hadi koş bakalım kaydıraklara.
Evet, hadi bakalım. Çık şimdi merdivenlerden. Nereye gidiyorsun? Yanlış tarafa gidiyorsun. Aa. Nereye gidiyorsun?
Ayaklarıyla çıkacak.
<laughs> Oradan mı çıkacaksın peki? Ha, sıcak mı? Çık. Kayıyorsun ama. <laughs> Yürüyemiyorsun orada. Gel merdivenden çık, oradan kay güzelce, olur mu? Hadi gel, in aşağıya. Çamur, evet çamur olmuş. Evet, merdivenden çık, ben seni burada bekliyorum anneciğim. Çıkıyor çıkıyor Fatih Selim, bak oradan çıkıyor şimdi. Ben onu burada bekliyorum. Şimdi kaydıraktan kaymasını bekleyeceğim. 1, 2, 3 geldin mi? Hadi. Geldi. <laughs> Oğlum neredesin? Fatih Selim seni göremiyorum. Buradasın. <laughs> Şimdi oo, hadi yukarı dışarı mı baktın? Gel. Hadi kay anneciğim. Geliyor geliyor geliyor. Fatih Selim kaymaya geliyor çocuklar. 1, 2, 3 başla. Hoppa! Çok güzel. Nereye şimdi? Ha? Yine salıncağa mı bineceksin? He, salıncağı çok sevmiş çünkü. Sallan bakalım. Kendi kendine sallanmayı biliyor musun?
Hadi bakalım salla. Ben de seni buradan yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım Fatih Selim. Yakalayacağım seni. <laughs> Hoppa. Hayır. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Evet. Salıncaktan sonra akülü arabanı kullanmak ister misin? Biraz gezelim mi bakalım? Etrafta neler var? Belki kedi buluruz. Kedileri keşfedelim biraz da, olur mu? Nerede kedi yok? Burada o kadar çok kedi var ki. Bir sürü bir sürü kedi var. Tavşanımızı kovalıyorlar hep, değil mi? Tavşanımız kedilerden çok korkuyor. İnmek mi? Kediler tabii ki çok iyiler. Ama tavşan biraz onlardan korkuyor, değil mi anneciğim? Evet bak miyavlamaya başladı. Ben bir tane tavşan sesi duyuyorum şu anda. Ay kedi sesi <laughs> duyuyorum. Tavşan sesi demişim. Tavşanın sesini duymuyorum. Kedinin sesini duyuyorum. Hadi in şimdi. Akülü arabana bin. Hadi gidiyoruz. Hadi in. Akülü arabana bin. Parkın içinde gezecek misin? Tamam şöyle bir dön dolaş bakalım. Biraz da onun akülü arabanla dolaş. Evet. Tamam sonra tekrar ona binemeye geleceğiz. Akülü arabasına biniyor benim oğlum. Mavi akülü arabasını çok seviyor. En sevdiği akülü arabası o diyebiliriz. Ve en pratik, en hızlı, en pratik arabası olarak Fatih Selim mavi akülüsünü seçti. Hep ona biniyor. Evet. <laughs> Oley. Ne güzel sürüyorsun. Akülü araba çok eğleniyor. Çok mutlu. Çok mutlu bugün. Akülü arabada geziyor. Yavaş çarpma. Işıkları mı yanıyor yoksa akülü arabanın? Sanki ışıkları yanıyor gibi görünüyor buradan. Gel bana doğru gel. Gel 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 buradan. Gel. Hadi. Buraya doğru gel. Tamam buradan gel. Biraz sonra tekrar geleceğiz. Gel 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 gel. Oy beni ezme sakın. <laughs> Beni ezme dur. <laughs> Hadi çık bakalım. Yola doğru çık. Yavaş. Oo, yavaş yavaş yavaş. <laughs> O kadar hızlı gitme. O kadar hızlı gitme anneciğim. Devam et hadi. Devam devam. Evet. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Çok güzel kullanıyor akülü arabasını, gördünüz mü? Bravo benim oğluma. <laughs> Çok güzel gidiyor. Fatih Selim seni yakalayamıyorum ya. Ne kadar hızlı gidiyorsun böyle. Devam et. Geldim. Bekliyorum seni. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Evet, düdüt geçerken kenarda bekle şöyle. Aa, düdüt orada park edecekmiş. Aa, anneanneyle dede gelmiş. Baksana, koş. Koş koş koş. Anneannesiyle dedesi gelmiş oğlumun. Yaşasın. Yaşasın. Fatih Selim dedesi gelmiş. Oley, çok mutlu olduk. Bak bak bak, deden gelmiş annem. Oo. Biz de sizi bulmaya geliyorduk. Oh. <laughs> Para istiyor deden senden. Paran var. <laughs> Paran var mı senin? Hadi bas koş. Yürüyüşe çıkıyoruz biz. Siz de gelin hadi dedesi. Biz yürüyüşe çıktık. Hadi bakalım. Sen dedeni bırakıp nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Gel gel, dön bu tarafa. <laughs> Oğlum buraya gel, gitme. <laughs> Fatih Selim gitti. Hay Allah, nereye gidiyor acaba? Bizi burada unuttu galiba. Bak şimdi. Kendi başına şimdi. Gelsene, biz gitmiyoruz. Biz bu tarafa gidiyoruz. Gel. <laughs> Şimdi geri geri geliyor. Gel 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 gel. Evet. Arkada, arka arka mı geliyorsun? Geri geri gel. <laughs> Döndür, düzgün gel. Heh. Tamam tamam. <laughs> Oğlum yavaş, ne yapıyorsun? Arabayı nasıl kullanıyorsun? Bozulacak şimdi. Çarpmadan kullan, tamam mı? Hadi. Gel şimdi evimize doğru gidelim, gel. Yürü yürü yürü. Bu tarafa. Heh. Evet, direksiyonu çeviremiyor yine. Direksiyon galiba kilitlendi. Arabamız yine mi bozuldu yoksa? Gene bozuldu direksiyonu. Hay Allah. İn arabadan, baban tamir yapsın. İn bakalım. Direksiyonumuz yine bozuldu. Hay Allah. Niye böyle bozulmaya başladı bu arabamız bizim böyle ya?
Çünkü yollar çok kasisli.
Kasisler yüzünden mi oluyor? He, tamam, tamir yapıyoruz. Bana bakar mısın? Ha, taşlardan sebep oluyor, evet. Arabamız bozulmuş bizim ya. Hay Allah. Tüh. Fatih Selim. Oldu galiba. Hadi bin bakalım. Gel. Şimdi olmuş olabilir mi? Bak şuradaki çukura girme sakın. Heh. Kenardan gel.
Evet, park et evimizin önüne arabayı. Park et anneciğim. Arabayı park et şimdi. Tamam, geldik. Hadi evimize doğru gidelim. Kapımızı aç. Arabamız burada kalsın. Otoparka mı koysaydık acaba? Aa, Fatih Selim otoparka koysaydık.
Hadi otoparka çek arabanı.
Ama otoparkımızı deden arabasını koymuş. Baksana. Dedenin arabası yüzünden biz otoparka giremiyoruz şimdi. Hay Allah, ne yapacağız? Gel dedene söyleyelim. Bizim arabamız ortada kaldı dedesi. Neden otoparkımıza arabayı koydun de. Gel söyle bakalım dedene. Bu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa. O deden bahçede galiba, yürü. Buradan git. Dedesi. Ah dedesi. Benim oğlum arabasını park edemedi. Hay Allah. Acaba buradalar mı? Neredeler bir bulalım. Dedesi biz arabayı park edemedik. Sen bizim otoparkımıza arabanı park etmişsin. Hay Allah, ne yapacağız?
Zeytini de var. Dedenin zeytini de
Evet, zeytinimiz de var bizim.
yağda çık.
Çok güzel. Çamur oldu dedesi oralar, gördün mü?
Bunu salalım mı artık? Salalım mı? Gitsin mi?
Aa, hayır salmayalım, kaçar sonra. Olmaz de.
Var mı?
<laughs> Fatih Selim bir bay bay yapalım mı anneciğim? Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.